Akıllı ve yaratılış maksadını anlamış birisi dertsizlik peşinde koşmaz. Sıkıntısızlık peşinde koşmaz. Bilakis dertlerle yaşamayı bilir. Sıkıntılarla, imtihanlarla yaşamayı bilir. Mesela çocuğum olmadığı için ben sıkıntıdayım zannetmez. Çocuğu olunca da bu büyüdüğünde biz rahat edeceğiz zannetmez. Çocuğu evlendirince dertlerin biteceğini, evine gelin gelince sıkıntılarının biteceğini zannetmez. Bilir ki her doğan güneş binlerce milyonlarca dertle doğar. Her nimet beraberinde bir sıkıntı getirir. Dikensiz gül plastikten olur. Tabii gül dikenli olur. Bu kanunudur Allah'ın. Buna hazırlıklı olan mümin en büyük dertlerin içinde bile bunalmaz, çatlamaz. O en büyük sıkıntıların arasında bile Allah'ın rahmetini görür, hisseder. Ama dünyayı reklamlardaki gibi rahatlık içerisinde zannederse, o bir daire satılırken ki emlakçının yalanlarına inanarak, orada oturur oturmaz romatizmalarının biteceğini, hiçbir sıkıntısının olmayacağını zannederek oturursa, o çıldırmaktan başka hiçbir yolun olmadığını görecektir. Şu kainat olduğu gibi derttir. En büyük dert belgesi de şu dünyanın dönüşüdür. Bir defa dünya rahat durmuyor, dönüyor. Dönen bir yerde huzurluk olur mu ya? Mantık olarak dünya rahatlığa müsait bir yer değil zaten. Her şey oldu, her huzur sağlandı. Ölüm korkusunu nasıl atacaksın? Fakirin ölümü daha kolay. Dairesi olmayanın daha kolay. Tam taksit bitti, doktora mahkum oldun. Doktor buldun, ecel geldi. Ucu kapalı olmayan ve bir gün muhakkak bitecek diye tehdidi bulunan bir dünyada rahatlık yoktur. Lakin biz dertlerle, sıkıntılarla yaşamayı becerebilirsek, Allah'ın rahmetini ve yardımını hak ederek yaşarsak ve o yardımı da hissedersek, hiçbir dert bizi çökertemez. Eğer böyle değil de Allah'ın yardımı olmadan her işi kendim halledeceğim diye düşünürsem, doğurduğun boğar seni o zaman.
O takdirde her işi kendim halledeceğimi varsaydığım ve Allah'ın yardımı olmadan yaşayabileceğimi zannettiğim her pozisyonda kendi sorunumu üretiyorum demektir. O zaman kazandığım mal yüzünden helak olurum ben. O zaman biriktirdiğim servetim, bağım, bahçem benim boğulacağım derem olur. Bunun için kardeşler kanunumuz şudur. Dünya dertsizlik yeri değildir. Bilakis dert görmek için, sınanmak için geldiğimiz bir yerdir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kanun, Allah'ın kanunu. Kesinlikle, kesinlikle sizi belalara uğratacağız. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. İçinde bir endişe olacak. Ev endişesi, hastalık endişesi, ölüm endişesi, düşman endişesi, kıtlık endişesi, deprem endişesi, yangın endişesi, bir şey olacak. Çocuklarından dolayı olacak, açlıktan dolayı olacak, bahçeden dolayı olacak. Neyin varsa onunla seni Allah muhakkak sınayacak. Eğer şehirliysen apartman sıkıntın olacak. Köylüysen çekirge tarlayı istila eder mi diye bir sıkıntın olacak. Şöyle yan gelip yatacaksan eğer Allah ile bağının olmaması lazım.